Sevgili liderlerim ve izci kardeşlerim, herkese merhaba. Bildiğiniz üzere sizlere on iki Mart akşamı bir dizi duyurularda bulunduk. Bu içerikte bu duyurulardan sizlere bahsedip duyuruları hatırlatmak istiyorum. Ek olarak birkaç duyuru daha yapmak istiyorum. Öncelikle dünyamız için son günlerde ciddi bir problem olan Covid on dokuz yani yeni koronavirüs ne yazık ki ülkemizde de ilk vakaları görüldü, tespit edildi. Bu bağlamda Cumhurbaşkanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nın duyurduğu tedbirler doğrultusunda on dört on beş Mart iki bin yirmi tarihinde yapılacak yirmi beşinci anma kampımız daha sonra açıklanacak ileri, ileri bir tarihe ertelenmesi uygun görülmüştür. Bununla birlikte Işık Kümesi, Hitit Oymağı, Güneş Ocağı ve Ankara Ünitesi'nin rutin toplantıları iptal edilmiştir. Toplantıların tekrar başlama tarihi ileri bir tarihte açıklanacaktır. Ankara Ünitesi toplantılara dijital platformda devam edecektir. Bu toplantılar nasıl olacak? Ee, normal toplantı saatimiz pazar günü saat on ikide. Sizlere birer link yollayacağız. Bu linke tıklayarak sizlerle paylaştığımız videoyu izleyerek toplantıyı takip edeceksiniz. Dönem içinde belirlediğimiz müfredatımızı takip eden eğitim videoları izleyeceksiniz. Böylelikle toplantılarımız aksamamış, geri kalmamış olacağız müfredatta. Bu içeriklerden birincisini on beş Mart Pazar günü saat on ikide yayınlayacağız. Bununla birlikte tekrar hatırlatmak istiyoruz ki bu dönem boyunca izci ve izci liderlerinin dikkat etmesi gereken bazı hususlar var. Öksürme veya hapşurma sırasında ağız ve burnunuzu tek kullanımlık mendille kapatın. Mendil yoksa dirseğin iç kısmını kullanın. Ellerinizi sık sık sabun ile, su ve sabun ile en az yirmi saniye boyunca ovarak yıkayın. Su ve sabun yoksa alkol içerikli el dezenfektanı kullanın. Ellerinizle gözünü, gözlerinizi, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının. Kişisel eşyalarınızı ortak kullanmayın. Bol sıvı tüketin ve uykusuz kalmamaya özen gösterin. Mecbur kalmadıkça topluma açık alanlarda bulunmayın. İlginiz için teşekkür eder, sağlıklı ve izcilik dolu günler dileriz.